Manisa'nın Saruhanlı ilçesinde bugün sabah saatlerinde üzüm işçilerini taşıyan traktörle hafif ticari aracın çarpışması sonucu meydana gelen kazada 2 kişi öldü, çok sayıda kişi de yaralandı. Çarpışmanın etkisiyle traktör römorkunda bulunan işçiler asfalt yola savrulurken ortalık savaş alanına döndü. Çarpışmanın etkisiyle minibüs refüje çıkarak durabildi. Olay yerine çok sayıda ambulans ve trafik ekibi sevk edilirken kazanın olduğunu duyan işçilerin yakınları da kaza yerine akın etti. Yol 2 saat boyunca trafiğe kapatıldı. Kaza ile ilgili ise soruşturma başlatılırken Manisa Valiliği açıklama yaptı.
Yaralılarımıza acil şifalar diliyorum. Vefat edenlere başsağlığı diliyorum. Allah'tan sabırlar diliyorum. Bunlara da inşallah önlem alınır da bunların önüne geçeriz diye düşünüyorum. Hepimizin başı sağ olsun, geçmiş olsun diyorum.